Daha önce sesin nasıl göründüğünü hiç merak ettiniz mi? Evet, doğru duydunuz. Birazdan izleyeceğiniz sanat ve bilimin birleştiği muhteşem videoda sesi duymakla kalmayacak, aynı zamanda izleyeceksiniz de. Evet, ekranda gördüğünüz bu desenler sıradan bir sanat çalışmasına ait değil. Fabian Ofner sesi görünür hale getirebilmek için bu desenleri oluşturdu. Bunun için sanatçı bir hoparlörün yüzeyini çok ince alüminyum folyo ile kaplayıp üzerine renkli, aynı zamanda çok hafif yüzlerce kürecik yerleştiriyor. Hoparlörden çıkan seslerin oluşturduğu titreşimlere göre bu kürecikler havalanıp yere iniyor ve işte birazdan izleyeceğiniz etkileyici desenler ortaya çıkıyor.